Rüyada anne görmek, genellikle olumlu ve anlamlı bir sembol olarak yorumlanır. Anne figürü, rüyalarda sevgi, şefkat, koruma, rehberlik ve destek gibi duyguları temsil eder. Ancak rüyanın detaylarına bağlı olarak anlamı değişebilir. İşte bazı yaygın yorumlar. Birinci anneyle konuşmak veya sarılmak. Eğer rüyada annenizle konuşuyor ya da ona sarılıyorsanız, bu, kendinizi güvende hissetme ihtiyacınızın bir göstergesi olabilir. Aynı zamanda duygusal destek ve rehberlik arayışında olduğunuzu ifade edebilir. İkinci annenin mutlu olduğunu görmek. Annenizin rüyada mutlu olduğunu görmek, huzur ve mutluluğa işaret edebilir. Yakın zamanda güzel haberler alabileceğinizi veya iç huzuru bulabileceğinizi gösterebilir. Üçüncü annenin üzgün ya da hasta olduğunu görmek. Bu tür bir rüya, genellikle endişelerinizi ve vicdan azabınızı simgeler. Belki de annenize daha fazla zaman ayırma veya ona daha fazla destek olma ihtiyacınız olduğunu hissettiriyor olabilir. Dördüncü anneyle tartışmak. Rüyada annenizle tartışmak, genellikle içsel bir çatışmayı temsil eder. Bu, gerçek hayatta bir otorite figürüyle yaşadığınız anlaşmazlıkları ya da kendi içsel değerlerinizle çatıştığınızı gösterebilir. Beşinci vefat etmiş anneyi görmek. Eğer vefat etmiş bir annenizi rüyanızda görüyorsanız, bu genellikle özlem ve onunla bağlantılı anıları temsil eder. Aynı zamanda annenizin size bir mesaj vermek istediği şeklinde de yorumlanabilir. Rüyalar kişisel ve özel bir deneyimdir. Bu nedenle, kendi hayatınızdaki durumlara ve duygularınıza göre yorum yapmak önemlidir. Eğer detayları paylaşırsanız, rüyanız hakkında daha derinlemesine bir yorum yapabilirim.